TÜİK madde fiyatlarını yine yayınlamadı. Büro Emekçileri Sendikası olarak biz yayınlıyoruz. TÜİK'in ortaya koyduğu veriler sadece istatistiksel bir tabanı oluşturmamaktadır. Belirlenen veriler gerek iktidar tarafından oluşturulacak yönetsel işleyişlere yön vermekte, gerekse başta akademik çalışmalar olmak üzere diğer paydaş, kurum ve kuruluşlara kaynak oluşturmaktadır. Bu gerçeklik üzerinden daha önce yaptığımız açıklamalarda TÜİK'i iktidardan bağımsız bilimsel bir yöntemle veri oluşturmaya davet etmiştik. Gerek sendikamız, gerekse diğer paydaşların itirazına ve TÜİK'in oluşturduğu verileri paydaşlarla paylaşmaması üzerine açılan mahkeme kararlarına rağmen verileri gizlemeye devam etmekte olduğunu ve iktidarın ücret politikalarına uygun veri oluşturarak kamuoyunu yanıltan ve kullanılan maddelerin fiyatlarını açıklamayan TÜİK'i bir kez daha teşhir ediyoruz. Yakın zamanda yaşanan tartışmalara kaynaklık eden TÜİK'in madde ve hizmet grubu altında tek bir maddenin fiyatı toplanan 100 madde grubunun, yani maddenin 2022 Nisan fiyatlarının madde grubu artışıyla 2024 Haziran fiyatlarına getirilmesiyle TÜİK'in enflasyon sepeti fiyatları üzerinden oluşturduğu manipülasyon açığa çıkmıştır. Kamuoyunda tartışılan haliyle TÜİK'in madde fiyatlarını gizlemekte haklı olduğu hicvi yapılarak doktor muayenesi 34 lira, kira 6.000 lira, yurt ücreti 457 lira olarak belirtilmiş ve basına yansımıştır. Doktora ulaşmanın bu kadar zorlaştığı, ev kiralarının barınma sorununa dönüştüğü ve yurt sorunundan dolayı 1 milyonun üzerinde üniversite öğrencisinin okulu bıraktığı bir süreçte TÜİK'in kurumsal yapısı daha çok tartışılacaktır. TÜİK'in enflasyon hesaplarında kullandığı fiyatları ve Büro Emekçileri Sendikası Araştırma Birimi BESAR'ın enflasyon hesaplamalarında kullandığı fiyatları sizinle paylaşmak istiyorum. Doktor muayenesi TÜİK için 34 lira, BESAR 368 lira fiyatla hesaplama yapıyor. Kira TÜİK'e göre 5845 lira, BESAR 18.750 lira. Yurt ücreti TÜİK'e göre 457 lira, BESAR 12.000 TL üzerinden hesap yapıyor. Bahsi geçen TÜİK verilerinin gerçeklikten ne kadar kopuk olduğu ve iktidarın ücretleri baskılamak üzere kurgulandığı görülmüştür. Bunu TÜİK'in uzun süredir inatla sürdürdüğü için bu manipülatif veri paylaşımlarıyla yoksul ve emekli düşmanı kurum durumuna düşmüştür. Değerli basın emekçileri, daha önce TÜİK'in kurumsal yapısının iktidar gölgesinden kurtarılmasına yönelik yaptığımız çağrıyı bir kez daha yineliyoruz. TÜİK, uluslararası normlar dikkate alınarak bilimsel veri üretme ve paydaşlara eşit mesafede durma ölçeği çerçevesinde yeniden yapılandırılmalıdır.
Ücret politikalarını belirleyecek veri tabanı oluşturma ölçeği, bu toplum kesimlerinin tükettiği mal ve hizmet türlerinin ortalama ağırlığından oluşan bir veri endeksi oluşturulmalıdır. Diğer taraftan kurumun belirlediği veri tabanı da başta emek örgütleri olmak üzere sendikalar, üniversiteler ve demokratik kitle örgütleriyle paylaşılmalı ve buna dair yasal düzenlemeler yapılmalıdır.